Draven'ı seslendiren Eric aynı zamanda Vel'Koz ve Jax'i de seslendiren kişidir. Draven eski İngilizce'de avcı demektir. Draven'ın dansı ateş danslarından esinlenilmiştir ve dansı Thresh'inkine oldukça yakındır. Draven dans ederken konuşan ilk şampiyondur. Draven geri dönerken ya da ışınlanırken Usain Bolt gibi poz verir ve geri dönüyorsa yeniden canlanma bölgesini, ışınlanıyorsa ışınlandığı bölgeyi işaret eder. İddialara göre Draven kurbanlarıyla koşu yarışı yapan eski bir Osmanlı celladı olan Zülfikar'dan ve mahkumları tek bir hamleyle öldürüp halkı eğlendiren İngiliz cellat Richard Brandon'dan esinlenilmiş olabilir. Stratera Kültür kanalındaki videodan Zülfikar hakkında bilgi almak için karta tıklayın. Draven ve abisi Darius'un seviye başına saldırı gücü ve saldırı hızı artışları eşittir. Birbirlerinin yaşam tarzlarını onaylamasalar da bir içki eşliğinde eski günleri anıp gülecekleri bir gece geçirebilirler. Bu yüzden Darius, Draven'ın hem arkadaşlarında hem de rakiplerinde görünür. Ayrıca Draven'ın arkadaşlar kısmında kendisi de vardır. Darius hakkında bilinmeyen gerçekler için karta tıklayın. Draven'ın pasifinin simgesi şampiyon portresidir. Draven'ın tasarımcılarından biri, Draven'ın kıyafetleri ayrı eve çıksa yeridir, çağırabileceğiniz her türlü etkinliğe uygun kostümü var demiştir. Morello PAX konferansında Draven'ın ilk konseptinin yapıldığı zamanlarda tasarım ekibi çalışırken birinin kalkıp hiçbir şey söylemeden beyaz tahtaya Draven Ligi'ne hoş geldiniz yazmasıyla Draven'ın gerçek kimliğini bulduğunu söylemiştir. Draven'ın narsist kişiliği dolayısıyla tüm takımın ilgisini zaten isteyen ve her skoru almak isteyen rol olan saldırı gücü taşıyıcı olmasına karar verilmiştir. İnsanların suratlarına balta fırlatıp gülüp baltayı alıp süreci tekrar etmesi de cabası. Draven gerek ismen gerekse görünüş olarak Spider-Man serisinden avcı Kraven'ı andırmaktadır. Draven'ın biri sağ koluyla biri ise sol koluyla olmak üzere iki farklı kritik vuruş animasyonu vardır. Darius'un özel dönüş animasyonu olan ilk şampiyon olduğunu söylemiştik. Draven ise özel dönüş repliği olan ilk şampiyondur. Draven rakip bir Draven'ın baltasını yakalarsa güzel baltaymış alayım der. Sunucu Draven bir oyunda olduğunu bilincinde olan çok nadir karakterlerden biridir ve tüm repliklerinde toplam elli üç kere Draven kelimesini kullanır. Draven hakkında bilinmeyen gerçekler bu kadar. Daha fazlası için Stratera Oyun ve Stratera Kültür kanallarımıza abone olmayı ve beğendiyseniz lütfen butona basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.